Herkese selamlar. Yeni videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda çok ilginç bir mouse inceleyeceğiz. Bir oyuncu mouse inceleyeceğiz. Bir mouse ne kadar ilginç olabilir ki diyor olabilirsiniz ama bu mouse gerçekten ilginç. Bu videoda Lenovo Lecoo'nun MG1102 ismindeki oyuncu mouse'unu inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle bu mouse'u bana gönderen Teknorayonuma teşekkür etmek istiyorum. Açıklama kısmında mouse'un linkini bırakacağım. O link üzerinden satın alma veya inceleme gerçekleştirebilirsiniz. Bilmeyenler için de Lecoo, Lenovo'nun bir alt markası. Hatta Lecoo, Lenovo Corporation'ın kısaltması oluyor. Kutu üzerinde Lenovo'nun olduğunu gösteriyor. Ve yine bu mouse da lansmana özel fiyatla indirimli bir şekilde satılacak. Yaklaşık %50'ye yakın indirim bulunuyor. O yüzden eğer bu tarz bir mouse arıyorsanız şimdiden linke tıklayıp ürünü incelemeye başlayın. Zaten birazdan videoda da detayları ben size aktarıyor olacağım. İsterseniz hızlıca gelin kutu içeriğiyle birlikte başlayalım. Kutunun ön tarafında kuru kafa desenli mouse'umuzu görüyorsunuz ama kutu biraz uzun. Neden uzun? Ön tarafta kapağını açtığınızda mouse'u şöyle görebiliyorsunuz ama yan tarafta bir şey daha var. Burada mouse'un yanında mousepad de hediye geliyor. Ürünü satın almadan da eğer bir mağazada bakıyorsanız buradan mouse'u görebiliyorsunuz. Şimdi gelin kutusunu birlikte açalım. Birlikte açıyoruz ama ben mouse'u açtım, inceledim, kullandım, tekrar paketledim. Bunu çıkarttığımızda bu kutu içerisinde hiçbir şey kalmıyor. Bunu hemen yönetmenime veriyorum. Mouse çıkarttığınızda dediğim gibi arka tarafından bir tane de böyle mousepad çıkıyor. Büyük bir mousepad, güzel bir mousepad olduğunu da söyleyebilirim. Kullanım kılavuzu kutunun içerisinden çıkıyor. Mouse'umuz artık nihayet bizleri karşılıyor. Hemen şöyle ilk elime aldığımdaki hissiyatı size aktaracağım. Gerçekten kaliteli bir hissiyat verdiğini söylemeliyim. Şöyle tasarımına baktığınız zaman ön tarafta tuşların orada bir oyuk olduğunu görüyorsunuz. Buraya parmaklarınız rahat bir şekilde oturabiliyor. Mouse'umuzun RGB aydınlatmaları da bulunuyor. Birazdan bilgisayara bağladığımda göreceksiniz. Burada videoyu hızlıca bölüyorum. Size küçük bir şey aktaracağım. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız, ürün incelemelerini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sizin istediğiniz ürünleri incelemeye dikkat ediyorum. Hatta markadan temin edemezsem istediğiniz ürünü kendim satın alıp deneyimleyip size aktarıyorum. Ve bu süreci devam ettirebilmek için de videoları beğenip kanalıma abone olmanız gerekiyor. Sizden bunları bekliyorum. Şimdi videoyu beğendiyseniz ve kanalı takip ettiyseniz tekrar mouse'a geçelim. Mouse'un tasarımına devam edelim. Şöyle gördüğünüz gibi kuru kafa deseni üst tarafta bulunuyor. Bu tasarım benim çok hoşuma gitti. Böyle dark tema seven kullanıcıların da hoşuna gidecektir. Ön tarafta bir tane scroll tuşumuz bulunuyor. Sol klik, sağ kliğimiz normal standart şekilde bulunuyor. Bunun hemen üst tarafında da DPI'yi ayarlayabileceğiniz bir buton bulunuyor. Burada güzel olan bir şey de bu mouse'un bir yazılımı bulunuyor ve yazılım üzerinden de çeşitli ayarlamaları yapabiliyorsunuz. İstediğiniz DPI'ye getirebiliyorsunuz bu mouse'u. Makro atamaları için de çok güzel bir mouse. Neden? Çünkü mouse'un üzerinde toplamda 10 tane farklı tuş bulunuyor. Uygulaması üzerinden de renk atamalarını da yapabiliyorsunuz. Ve malzeme kalitesinden biraz da bahsedelim. Arka tarafa geçtiğimizde gördüğünüz gibi bir tane üstte, bir tane altta, iki tane de yanlarda olmak üzere 4 tane kaymasına yardımcı pedimiz, skatesimiz burada bulunuyor. Orta tarafta optik sensörümüzü görüyoruz. Ve şöyle vurduğunuzda, hatta mikrofona yakın yapayım, metalik bir hissiyat veriyor bu mouse. Tam ayırt edemedim ama alt kısmı anladığım kadarıyla alüminyum. Yani ya çok kaliteli sert bir plastik ya da alüminyum. Üst taraflara baktığınızda sert bir plastik olduğunu burada görebiliyoruz. Üst tarafta güzel bir desen bulunuyor. Ön tarafına baktığımızda burada yine RGB aydınlatmalar görünüyor ve şöyle gördüğünüz gibi iki tane de çıkıntı yapmışlar. Tasarım anlamında benim hoşuma gitti. 2 metrelik bir örgü kablosu bulunuyor. 125 gram ağırlığı bulunan mouse'umuzun 8200 dpi'ye kadar da desteği bulunuyor. Yine DPI tuşuna baktığımızda 6 kademeli bir DPI ayarı olduğunu görüyoruz ve siz burada yazılım üzerinden isterseniz bu DPI seçeneklerini azaltabiliyorsunuz. Mesela sadece iki tanesini koyuyorsunuz. Atıyorum 800 ile 2400. Bu ikisi arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Veya yine sadece bir tanesini seçip sabit bir şekilde kullanabilirsiniz. Her bir tuşun ayrı ayrı 20 milyon tıklamaya kadar da ömrü bulunuyor. Gelin şimdi kısaca bir oyun testi de yapalım. Oyunda da görün mouse'un performansını. Evet, şimdi geldik bir takımlı ölüm maçına. Şu an mesela DPI biraz yüksekte unutmuşum. DPI tuşundan hemen bir ayar yaptım, evet. 800 DPI'yi aldım tekrar. Kafa vurmayı unutmuşum. Adamlara hep şey vuruyorum. Body. Yalnız şunu söyleyeyim. Eğer kablosuz bir mouse'tan geçiyorsanız biraz kablo rahatsız edebiliyor. Ama bu tabi bu model özel bir şey değil. Tüm mouse'larda bu şekildedir. Evet, oyun testimizde bu şekilde güzel bir mouse olduğunu söyleyebilirim. Oyun keyfi de güzel. Özellikle tasarımı bayağı güzel. Siz mouse hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Phoenix sağ ol için.
Tabii bu mouse'un şimdi fiyatını merak edeceksiniz. Belki de merak ettiniz. Hatta yorumda açıklama kısmına tıklayıp baktınız bile ama videoyu izlediğiniz tarihte tabii ki fiyat değişiklik gösterebilir. Benim videoyu çektiğim tarihte şu an 999 TL'ye satılıyor. Gerçekten iyi bir fiyata satıldığını söyleyebilirim. Bu tasarımdaki bir mouse için güzel fiyat. Satın almak isterseniz de açıklama kısmına bıraktığım linke tıklayıp inceleyebilir veya satın alabilirsiniz. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.